Ah, bir çözüm bulmalıyım. Kara kediyi öldürmeliyim. Bence onu tuzağa düşüreceğim. Ve onu tuzağa, evet bu tuzağa düşürmeliyim. Robota dönüşeyim. Tamam. Azıcık bir uçmak için roketim var. Onu da kullanayım şuraya için. Hop hop hop. Hayırdır sen nereye uçuyorsun öyle? Öldürmemi mi bekliyorsun? Al bir tane sıkayım ağzına. Ve mahvol. Ah, kara kedi beni bırak. Tamam seni bırakacağım ama azıcık uçurmam lazım seni. Şimdi sana aşağı bırakabilirim. Hayır yapma bunu. Oh, tamam düştün. Ve ölmüş olman lazım. Şunu taşıyayım bari şuraya. Ah yüzüm. Ah gözlüğüm kırılmamıştır inşallah. Bakayım. Oh tamam gözlüğüm kırılmamış. Ah. Ulan sen beni çok sinirlendirdin. Ah, ah fırlattım seni oraya. Ah. Geri döneceğim. Hmm. Ha? Aha robot orada. Bakayım ölmüş mü? Ölmüş herhalde. Yaklaşıp bakmalıyım. Aha ölmüş. Artık yanında yatabilirim. Tamam artık yatabilirim burada. Oh çok rahat. <laughs> Avama düştün. Dün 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 dün. One thousand years later. Ya söylesene sen Allah aşkına sen bir söylesene ya. Ne işin var benim yanımda? He? Ne işin var benim yanımda? Geliyorsun rahatsız ediyorsun beni. Bir öldürmeye çalışıyorsun. Allah Allah. Bak beni bırak dedim. Yoksa seni daha çok kötü yaparım. Sen bu halde mi beni kötü yapacaksın? Ya yürü git şuradan ya. Hayda ringo di. O ses nereden geliyor? Di da di da bi da. Ha bakayım benden geliyordur. Aa, kara kedi. Kara kedi gel bak. Onu tutuyorum şu an. Sen şu anda onu mu tutuyorsun? Bir bak bakayım istersen arkana. Tamam kara kedi bağırma bana, bakıyorum.
He, tutuyorum herhalde. Tamam işte tutmaya devam ediyor. Ne? Nasıl kaçtı bu? Ya Pinokyo senin ak Pinokyo senin aklın biraz kıt herhalde. Ya sen onu tutmuyordun ki. Ya tamam kuzen, bağırma bana. Ne olur bağırma ya. Ya hata yaptım. Bırakmışım işte o şey robotu. Ah. Bing. Olamaz. Kara kedi sinirlendi. Neyse o robotu bulayım bari. Ha ha ha. Şimdi elime düştün. Aa, yapma. Ah, nereye ışınlandı bu? Ah, kara kedi o gözlüğünü paramparça edeceğim. Bir, iki, üç vurdum. Ya bu niye sürekli ışınlanıyor? Üf, acaba ne için? Ah, Pinokyo beni bırak. He, bırakırım şimdi. Kara kedi vur şuna. Hayır. Tamam geliyorum. Fa, yeter. Ah, kurtuldum. Şöyle çekileyim. Fa, pf. Olamaz robot. Senin yüzünden Pinokyo'ya vurdum. Fa. Beni bırak demiştim. Aa. Aa, beni nasıl fırlattın sen? Hmm.